Merhaba arkadaşlar, ben Efe, bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Şey oldu arkadaşlar, mikrofonum bozuldu, o yüzden şu an kameranın mikrofonuyla konuşuyorum, çok kötü olabilir. Bugünkü videomuz arkadaşlar, bunny nasıl yapılır? Hemen geçelim videomuza. W basılı tutuyorsunuz, sonra space basılı tutuyorsunuz. Gördüğünüz gibi dönüyor böyle, mouse'u çevirince anca dönüyor. Sonra birden W bırakıyorsunuz, gördüğünüz gibi. Ama şu an ne yapıyorum ben? Mesela sağa dönünce de, sola dönünce A. Evet beyler, sağa dönünce de, sola dönünce A. Sonra bir de CTRL'ye basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hızımız daha şu an çok hızlı olmadı. Biraz bekletiyorsunuz, sonra şey oluyor. Hemen geçelim bakın. Bazen bunny kontrol edilemeyecek kadar fazla oluyor. Bakın şu an düştüm ben çünkü bunny'lerde şu an bunny öğrendim de şu an Deathrun'da yapamıyorum. Gördüğünüz gibi hemen yapayım. Zaten kolay bir şey. Hatta bir daha Deathrun videosu gelirse onda da ters bunny yapmayı gösteririm. Onu çok bilmiyorum ben de. Bakın mesela. Gidiyoruz. Şurada hopluyoruz. Heh, tamam. Güzel. Bayağıdır oynadığım için Deathrun Template'te. Tamam, mikrofonum da hemen şöyle ayara bakayım da. Tamam, tamam oluyor. Oo, engel açtın. Seni hemen öldüreceğim. Şimdi burada da hızlı geçme taktiği. Şöyle burada bunu yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bunlar klasik şeyler. Adam her şeyi yiyor lan. Şimdi burada da bir tane taktik var da o çok şey olur böyle. Abi bu da her şeyi bana açıyor. Lan salak. Başka biri yok değil mi? Hemen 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 hemen. Ağzını sıçayım. Ay tövbe tövbe. Adamda pompalı varmış lan. Dur o zaman dikkatli oynayacağız abi. Adamda silah var. Aslında bir tane şey gelecek, plugin gelecek. T'ler Deathrun'da T'ler şey silah alamayacak. Öyle daha iyi olur yani. Şu an beyler asıl nickimdeyim. Arada ama böyle dua falan yapacağım. Kafama göre böyle. Kafana göre.
Lütfen eğer bu videoyu izliyorsanız like ve yorum atmayı unutmayınız. Yorumda da öyle kötü şeyler atmayınız. Yani o yorum atınca güzel böyle. Aa, sen çok güzel video çekiyorsun diyor. Böyle çok güzel ölüyorsun deyin. Ben size inanırım. Yani çok mantıklı bir şey. İnanma. Neyse hemen devam edelim. Evet böyle bayağıdır uzun zamandan sonra video atacağım. O da yani bu video çıkar mı diye düşünüyorum. Yani. Çünkü o da hoşlanmıyor. Neyse boş verin. Neyse, evet beyler, bundan sonra zaten kendi serverımızda bu. Tamam beyler, bundan sonra demin o da baskını yedi. <laughs> İyi ki video bitmedi. Böyle bir 10 dakikada falan bitireceğim. Demin durdurabilirdim de şu anda durdurabilirim çünkü baya ananı sattı vallahi. Öl. Aa, güzel, 80 pingle oynuyoruz. Yani 80 pingle oyun videosunu çekiyorum. Tamam hadi hemen geçelim. Lan oğlum bura ağzına kırayım. Bir alamet gel. Buraları da ben ilk zamanlar geçemiyordum ya. Tamam buraya hiç kimse geçmemiş. Çünkü geçseydiler buraya vururlardı. Allah. Tamam lan tamam. Hadi oğlum bas. Anın. Ya bana ne lan. Allah'ım sala. Eyvallah. Ananı. Oo eyvallah, çok güzel oldu. Uhu. Allah. Olamaz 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 olamaz. Tamam neyse 5 dakika 5. dakika. İlk zaten Counter Strike'in ilk videosu biraz kısa olsun yani. O kadar da olacak yani böyle. Jail videoları da gelecek yani. Gelmeyecek sanmayın. Counter Strike Deathrun çekiyorsak Jail'de çekeceğiz yani. Bu arada arkadaşlar kendi serverımızı da, kendi serverımda dediğim 5. seviye slot olduğum serverda göstereceğim. OsmanLıGaming. Şu ana kadar gördüğüm en kaliteli server. Ciddiyim. Ciddi yani ciddi. Ciddinin ciddisini ciddisini o kadar da abartmayayım da. Aa, video 1 gigabyte oldu şu an. Tamam neyse hemen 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 hemen. Hatta 7 dakikada da bitir. Duruma göre.
Bakalım biz böyle devam edebilecek miyiz? Hadi duvar çarpma. Ya çarptık ya. Çarptık. Tamam, buralar kolay. Lan 3 dakika sonra video... Aha yok. <sighs> Tam böyle şimdi nasıl? Bakın ne yapacağız. Bak biri gitti. Sen de gittin. Ha, buraya geçin hadi. Fake atın bari. Hadi at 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 at. At. Siz oradan geçene kadar ben basmış olurum. <laughs> İkisi gitti. İkisi gitti. Bir daha mı öldü lan? Ha. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Açtım, hadi hadi. Hadi gel. Piçu, piçu. Oha, adam nasıl geçti? Vuy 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 dost. <laughs> Yazık sana. Salak. Hadi bundan da bir mallık çıkarmaya. Haydi bakayım. Adam buradan geçmeyi biliyorsa atlar yani. Gidelim. Bas. 6 beyler, 6 6 6 6 6. 6 beyler. Bu asıl ne kim ha söylüyor. Pıçı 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 pıçı. Pıçı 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 pıçı. Oğlum adam görmüyor lan. Allah Allah. Aha adam geçti. Hasiti. Hasito di do di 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 di. Pıçı pıçı. Lan ağzını kırayım, yanlışlıkla açtım. Ama da buraya geçerler ya. Buraya. Tamam, en azından yavaşlattık. Gel. Orada mı kaldın? Adam öldü. Ana adam öldü. Basar mı ha? Yemin billah basarım. Bas lan, hadi geç, hadi geç. Hadi. Pıça, öldün. Yakalandın dostum. Lan hadi çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Ana buraya geçecek. Eğer akıllıysa as. Zaten tamam, burada fake yememem lazım. Fake yersem geçer. Geçer. Pardon. Ya çok kötü fake atıyor. Çok kötü fake atıyor. Çok kötüsün. Adam orada mı? Oha, adam bakta kaldı. Bakta kaldı. Abi yok böyle şey abi ya, yok. Yok yok. Yok, benim mallığım. Benim ballığım değil, adam ballığı. Şansım işte.
He öl, he geç geç oraya geç, bak şuraya geç. Öl. Oraya geç de öl. Oraya geçince ölürsün. Bak oraya geç, oraya geç, oraya geç. Bak oraya geç. Bak oraya geç öl. Mal. As. Yere düş. As. Oya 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 oya. Oya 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 oya. Oya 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 oya. Oya vursana öküz. Vursana öküz. Heh tamam. Tamam beyler, bir videonun da burada sonuna geldik. Sizden lan ne?